Uzay savaşları başlayacak şimdi. üç, iki, bir başlasın. Aa! Oy! Oh! Oh! Oy! Oh! Aa! Ah! Dur. Dur, nerede lan o korn? Aa! Yo, melonlar gücü. Al. Al. Al bunu. Oy, al. Al. Al bakalım bunu. Bu da yetmedi mi? Al. Hayır. Bu savaşı ben kazandım. Aga ben. Ben. Ve Corn versus. Melon'dan Melon yendi. Bu sefer Pumpkin versus Ay Pumpkin versus. Apple yarışacak. Çak. Şimdi her yer yerlerini aldı mı? Evet, aldım. Şimdi bu sefer yumruklar başlayacak. Ya dayı, sen ne yapıyorsun, bir yürü git. Lan oğlum, dayıma ne yapıyorsun lan sen benim? Aa! Oha. O senin dayın değil ki. üç gibi başladı mı savaş? Evet, başladı çoktan. Al lan o zaman. Oy. Aa, Apple gücünü kullanacağım şimdi. Ya! Al bunu. Of. Oy. Of. Aa! Al.